Baktım keyfiniz yok. Bir kahve yapayım da şöyle karşılıklı içelim dedim.
Zahmet oldu, sağ ol.
Afiyet olsun. Korkmayın, zehir falan yok içinde.
Hayır, pek alışık değilim de.
Hala benle uğraşıyorsunuz. Beterin beteri var, anlamadınız mı?
Var kızım, var, var.
Oo. Gelin kaynana ne kaynatıyorsunuz bakayım? Beni mi? Aşk olsun. İnsan bir kahvede bana yapıp çağırır.
Uşağın var sanki. Kalk da kendin yap.
Ama ben senin elinden içmek istiyorum. Ay, alındı küçük besleme. Yazık.
Lafını bil.
Biliyorum. Yalan mı? Anan sana bakamayıp da besleme vermemiş mi?
Leyla, neden açıyorsun şu mevzuları yine?
Herkes nereden geldiğini ve yerini bilsin diye.
Derya kızım, sen uyuma ona, boş ver.
Nereden geldiğin değil, nerede olduğun önemli canım.
Hayır, neyi merak ediyorum biliyor musun? Zavallı annen dört kardeşine birden bakmış ama sen fazla gelmişsin, sana bakamamış. Evlat olsan sevilmiyorsun demek ki. Sen kime vuruyorsun?
Asıl sen kime vuruyorsun ha? Vuruyorsa gücün bana yetsin bakalım.
Bırak beni!
Allah aşkına yapma.
Kimse alamaz seni benim elimden, anladın mı?
Yapma. Allah aşkına Derya, bırak şunu.
Anladın mı? Anne sen dur. Dur şimdi bana gününü göstereceğim ben.
Şimdi kıymete mi bindi bu çıyan ha? Gel seni çıyan seni.
Allah'ım. Ay oğlum, ay oğlum.
Ayrılın! Derya anne, anne! Ya yeter! Ne yapıyorsunuz?
Oğlum, Derya'nın bir suçu yok. Annen başlattı.
Oğlum, ikisi birlik olup bana saldırdılar.
Oya çabuk Hazal içer.
Neredesin kızım sen? Kıyamet koptu burada.
Hadi çabuk.
Kimse yok ortada.
Şu halinize bak ya. Hazal, annemi yukarı çıkar, eşyalarınızı toplayın çabuk.
Oğlum, beni yolluyor musun? Oğlum gönderme beni ne olur.
Anne bir sakin ol. Sakin ol. Birkaç gün otelde kalacaksınız. Sonra ben size bir ev bulurum, tamam mı? Hadi.
Gidelim. <laughs> Beni ne olur, ne olur geri gönderme beni hastaneye ne olur oğlum.
Oğlum, ben...
Babaanne tamam, duymak istemiyorum. Başında yeterince dert var zaten. Bir de bunu eklemek istemiyorum, tamam?
Yine ne karıştırdın acaba?
Biz odamıza çıkıyoruz hadi.
Hay Allah.
Hadi.
Eşarbınız kaymış.
Senin de saçın dağılmış. Allah'ım. Sus sus gelir şimdi. Ay çatı. Ay. Ama hala senden haz etmiyorum.
Ben de sizden.
Ama haklı olduğun zaman da hakkını veririm. Bunu bil. Oh.
Sinirlerin bozuldu senin. Ama cidden koskoca kadınlar çok fena kavga ediyorlardı.
<laughs> Evet ya. Ben de sinirim kalmadı. Dayanamıyorum artık ya. Gördün mü Derya'nın saçlarını aşağıda?
<laughs> İçeri girdiğimizde <laughs> ikisinin de elleri birbirinin saçındaydı. Panter gibilerdi.
Oh. Oh.
Anneni göndermek çözüm olacak mı sence?
Yani şu anki en doğru çözüm bu. Gitsin biraz uzaklaşsın. Geldiğinden beri evdekilerin sabrını zorluyor, farkındayım. Şimdilik orada kalsın. Ben bir çözüm bulacağım.
Hazal da gidiyor tabii onun yanında.
Çok üzülmüşsündür.
Çok. Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı. Söyle bakalım ne diyeceksin?
Bir düşün bakalım biz ne yapmadık.
Düşünmeme gerek yok ki yani.
O değil. Başka.
Başka, başka. Bir ipucu ver bakalım.
Her evli çift yapar.
Aa, ama hayatçım bunlar hileli sorular. Sen böyle deyince ne diyeceğimi bilemiyorum ben.
Balayı deli balayı.
Balayı? Ah! Gitmek istiyorsan hemen yerini ayarlayayım.
Gerek yok. Çünkü ben her şeyi ayarladım.
Vay, nereye gidiyoruz?
Sana sadece şunu söyleyebilirim. Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere.
Ha biz Mars'a gidiyoruz. Çünkü aşağıdakilerin bizi bulamayacağı tek yer orası.
Murat! Murat! Anneciğim biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki konuşabiliriz. Anne bak, gönderme diye geldiysen boşuna konuşmayalım. Bu senin iyiliğin için. Yani git biraz sakinleş. Burası sakinleşsin.
Tamam oğlum, bir şey demedim. Vedalaşmaya geldim. Gel sana bir sarılayım. Kendine iyi bak.
Sen de anne. Ben yarın uğrarım zaten yanına. Ben bir duş alayım.
Özlem. İyiyim ben iyiyim. Bak şimdi benim sana çok acil bir şey söylemem lazım. Senin şu halanın evi vardı ya, boş olan. Hah, o bana lazım. Sen şimdi soru sorma bana, ben anlatacağım sana her şeyi. Hem para da vereceğim sana. Burada işler biraz karıştı da. Tamam o zaman sen şimdi Mehmet'i ara. Ben size konum atacağım. Siz benim dediğim yerden gelip beni alın. Tamam amma soru soruyorsun ya. Dediğimi yapın siz.
Taksinizi çağırdım. Eşyalarınızı da salona indirdim.
Ne oldu? Beni göndermek için çok uğraştın ama bak sonunda giden kim oldu?
Murat'a her şeyi anlatmamdan korkmuyor musunuz?
Söyleyebilsen söylerdin ama anlatamadın. Çünkü Murat'ı kaybedebileceğini biliyorsun. Bak ilk seni gözden çıkardı.
Bir laf vardır. Şimdi gidiyorum ama dönüşüm muhteşem olacak.
Dönebilirsen tabii.
Onlar haksızdı. Biz niye gönderiliyoruz?
Demek ki anne de olsan sevilmiyormuşsun.
Benden aldığını bana satıyorsun. Demek ki kavgayı duydun. Niye yardıma gelmedin sinsi şey?
Aha, bana diyene bak ya.
Görürsün bak, bundan sonraki ilk hedefim sen olacaksın. Bu evden seni göndereceğim ve bir daha asla buraya geri dönemeyeceksin.
Görelim bakalım kim geri dönemeyecek. Sen mi ben mi?
Çok şükür gittiler.
Aman kızım, bir süre başımızı dinleyeceğiz.
Biz ne yapsak? İçemediğimiz kahvelerimizi mi içsek acaba?
<laughs> Hadi içelim. Ah.